Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle sürpriz yumurtalar açacağız. Çınar Ata hangisini seçerse biz onu açacağız. Burada başrol Çınar Ata'nın. Çınar Ata. Işığa daldı arkadaşlar. Hadi bir tane seç anneciğim, onu açalım. Kinder seçti. KinderJoy erkekler için olanını seçti. Bunu mu açalım anneciğim? Açalım mı onu? Bakalım içinden hangi sürpriz oyuncaklar çıkacak. Hadi bunu seçtiği için bunu açıyoruz arkadaşlar. Açalım mı anneciğim bunu? Hadi. Biraz yamultmuşsun ama dışı bizim için önemli değil. İçinden ne çıkacak bakalım. Hadi sen de tut, birlikte açalım. Açtık. Bunu açalım bakalım içinde ne varmış. Ah, oyuncağımız çıktı. Hemen kuralım bunu. Bunları sonra yiyeceğiz, tamam mı? Hadi dök buraya. Dök, birlikte bakalım ne çıkmış bize. Aa, böyle bir robot çıkmış anneciğim bak. Asker şeklinde bir robot. Hadi kuralım bunu. Hadi hep birlikte kuralım. Ve yaprak savaşçımız hazır. Yaprak savaşçımız birazcık uyusun. Bunu böyle koyalım. Çınar Ata. Hadi bize ikinci yumurtayı seç oğlum. Hangisini açalım? Onu mu açalım aşkım? Hadi gel birlikte açalım o zaman. Gel onu birlikte açalım bebeğim. Arkadaşlar hadi seçti yumurtayı açalım. Çınar Ata bunu seçmiş. Gel bebeğim birlikte açalım. Sen açmak ister misin? Nereden açıldığını bulayım, sana yardım edeyim. Bu biraz zor açılacak gibi sanki. Bence biz gidip bir tane makas edinelim Çınar Ata. Ne dersin? Yapalım mı? Aa, neler çıktı? Aa, bakın arkadaşlar, kaykay çıktı bundan. Oyun hamurlarımız da var. P harfimiz var, J harfimiz var. İki tane de 4 rakamımız var. Bir de kaykayımız var. Bu çok tatlıymış. Az önceki robotu bu kaykaya bindirebiliriz mesela.
Yaprak robotumuz kaykaya bindi. Hadi sana güle güle yapalım o zaman. Hadi güle güle. Çınar Ata, bunları paketleyelim. Sen bize oradan üçüncü yumurtayı seç. Hangisini açacaksak onu seç aşkım. Hadi. Bir tane daha seç bize buradan. Hangisini açalım? Şu büyüğü açalım mı? Tekrar Kinder seçti. Tamam, Kinder'i açalım birlikte. Hadi birlikte açalım. Hatta sen açabilirsin onu bebeğim. Az önce açtık ya, bunu itelim. Gel birlikte açalım hadi. Açalım hadi. 1, 2, 3. Acaba bundan ne çıkacak? Ah, çok zor açıldı. Onda çikolatası var ama sonra yiyeceğiz, değil mi? Şimdi bunu açıyoruz. Oo, yine bence güzel bir oyuncak çıktı. Hadi hep birlikte yapalım. Arkadaşlar burada da pelerinli bir askerimiz çıktı. Yine bu da Kinder Sürpriz'den çıktı, erkek için olanlardan. Hadi bunu yapalım. Çok tatlı oldu bence. Bir tane de pelerinli askerimiz oldu. Çok güzelmiş. Ya Çınar Ata hoş geldin. Üçüncüyü seçer misin bizim için? Bak yine gitti, sürpriz yumurta seçti. Onu açalım mı birlikte? Tamam hadi gel sen aç o zaman. Bize iş kalmadı. Çınar Ata kendisi hallediyor. Açtın mı bir tane? Onu bana verebilirsin. O onun çöpü. Teşekkür ederim. Onu da verebilirsin. Ve ah, yumurta çıktı. Hepsini açtın. Aferin sana. Hadi onu da aç. Onu da aç aşkım. Ne varmış içinde, Çınar Ata bakıyor. <laughs> Çok güzel tadım yaptın. Ama açalım. Yam yam yam. Şekerli miymiş ama sonra. Sonra. Bunlar sana zararlı. Al babası bunu. Hadi açalım oğlum. İçinde ne varmış? Bunun içinden de oyuncak çıkıyor bak. Ha, açıldı. Hadi dök elime. Allah'ım ne kadar sıkıştırmışlar, oyuncak çıkmıyor. Ah, çıktı. Arkadaşlar bundan çöp kovası çıktı sanırım. Evet, çöp kovası. Aa hayır. Bakalım. Evet şu. Şu çıkmış bize. Hadi hep birlikte kuralım.
Evet, çöpümüz hazır. Sanırım tencere arkadaşlar bu. Evet, tencere. Şu 2 numaradaki çıkmış bize. Şuradan da basınca kapak açılıyor. Çınar Ata, bize 4. sürpriz yumurtayı seçer misin oğlum? Yine aynısını seçtin. Ah hayır, bu Ozmo. Hadi o zaman aç, sen aç. Ya da birlikte açabiliriz. Yardım edebilirim sana. Yardım edebilirim. Teşekkür ederim. Gel ama birlikte açalım. Hadi. Hadi birlikte açalım oğlum. Evet, sana yardım edeceğim. Birlikte açacağız. Ozmo'nun neşeli suratıymış bu. Aha, bu sana gülüyor Çınar Ata. Sana gülüyor oğlum bu. Hemen ısırıyorsun. Önce bir açalım. Aa, ne çıktı içinden? Açalım mı? Gitmiş. Bakalım bundan ne çıkacak Çınar Ata? Sen kabını al, ben oyuncağını alayım o zaman. Sportman Kafalar serisiymiş. Arkadaşlar bu oyuncağın yapımı çok basitmiş. Şöyle bir tekerleğimiz var. İçinde de zaten yeri var. Bunu böyle atınca şu şekilde yerine giriyor. Sonra da bunu üstüne tekrar kapatıyoruz. Bu kadar. Oyuncağımız hazır. Hadi sana da güle güle. Çınar Ata. Hop, görevi insana geldi. Bize bir tane daha sürpriz yumurta seçmen gerekiyor. Aa, en büyüğünü seçtin. XX large. Hadi bunu açalım mı? Ozzy Box Stars'mış. Ama sen seç. Hadi buraya verdiğini açacağız Çınar Ata. Hangisini veriyorsun bana oğlum? Hangisini bana vereceksin? Bunu verdi. Hadi bunu açalım. Gel. Hadi bunu açalım. Hadi birlikte açalım. Otur anneciğim. Otur bebeğim. Aferin oğluma. Makas, makas bende oğlum ama. Bundan sadece stickerlar çıktı. Oyun hamurları ve şekillendiriciler çıktı. Başka seçer misin Çınar Ata bize? Başka seçer misin? Aa, bir de lollipop çıktı arkadaşlar içinden. Hadi Çınar Ata, bize başka bir yumurta seç. Hangisini açalım? Bırım bırım. Araba mı gördün acaba sen orada?
Hadi. Aa, bunu seçti arkadaşlar Çınar Ata. Hadi birlikte açalım oğlum, gel. Gel birlikte açacağız hadi. Hadi. Hemen şöyle açalım. Bunda makasa gerek yok. Arkadaşlar Çınar Ata doğru tahmin etmiş. İçinden araba çıktı. Bırım bırım çıktı. Bir de şöyle 3 boyutlu değişen bir sticker. Al oğlum. Araba çıktığına sevindin mi? İçinden de araba çıktı. Arabada bu arada çok beğendik biz. Çünkü böyle kurmalı. Göndereyim mi sana arabayı anneciğim? Bak böyle. Çınar Ata'ya geliyor. Hop, çarptı. Ah gitti. Araba gitti. Gitmiş babası. Hemen verecek baban sana arabayı. Hadi. Araba geldi. Hadi bize gönder arabayı. Çınar Ata arabaya bayıldı. Bence de çok güzelmiş araba. Çok mu sevdin bebeğim? Çınar Ata'nın araba tanımı bu. Çınar Ata hadi bize bir tane daha yumurta seç. Allah'ım yeniden bize bir sürpriz yumurta seçti. Ve çikolatalı. Ama senin çikolataya alerjin var oğlum. Hadi birlikte açalım o zaman. Yedin mi oğlum? <laughs> Yedin mi? Aç bakalım ağzını. Sanki burayı birazcık yemiş. Açtık arkadaşlar. Bunu Çınar Ata'ya hiç vermeden açmamız lazım. Açtık. Bu çöpmüş anneciğim. Babası bunu çöpe at. Arkadaşlar hemen bunu da açalım. Bunda da yine 3 seri varmış. Bu da BİM'in sürpriz yumurtası. Bize hangisi çıkmış? Şu balon olan çıkmış. Hemen bunu da yapalım arkadaşlar. Bu da çok basit. Bir numarada önce birleştirin diyor. Birleştiriyoruz. 2 numarada kurdelaları takmamızı istiyor. Hemen onu da takalım. Şurada zaten bir yeri var. Bunu da takıyoruz. Biraz zorluyor sanki. Bitti. Artık bir balonumuz da var. Ne yapıyorsun oğlum? Bize bir tane daha yumurta seçmen gerekiyor. Hangisini açalım? Hangisini açmamı istiyorsan onu bana ver. Bunu mu? Tamam. Gel hadi birlikte açalım. Gel o zaman aşkım. Hadi birlikte açalım. Aa, kafa diyor arkadaşlar. Kafayı gösteriyor Çınar Ata. Hemen açalım ama.
Acaba bundan ne çıkacak bebeğim? Ne çıkacak acaba oğlum? Sen açmak ister misin? Evet, hadi sen aç. Çıt yapacaksın. Çınar Ata bunu çikolata zannetti sanırım. Tatlı değil mi oğlum? Çünkü bu plastik. Bak. Arkadaşlar şöyle bir anahtarlık çıktı. Süper kahramanlar anahtarlığı. Bunu da Çınar Ata'ya verelim. Al oğlum. Daha sonra sanırım dövme çıktı arkadaşlar. Ama gözükmüyor dövme. Açmamız gerekiyor. Bence bunu direkt çöpe atabiliriz. Bir de şu şekilde stickerlarımız çıktı. Çınar Ata. Oğlum bize bir tane daha yumurta seçer misin? Oo, Çınar Ata buldu oyuncağını. Bence bunu da çok sevdi. Hadi bize buradan bir tane daha yumurta seç bebeğim. Buradan bir tane daha yumurta seç oğlum. Seçecek misin buradan bize yumurta? Hangisini açalım? Aa, sen en büyüğünü seçtin. Bunu mu açalım bir tane? Hadi açalım arkadaşlar. Bunu da açalım. Yine makasımız devreye giriyor. Şuradan açabiliriz bunu da. Bu daha sonra kumbara olarak da kullanılabilir yanını bantlarsak eğer. Kenarlarını bantlarsak. Açıyoruz. Bu da şu şekilde dışı. Ozibox Stars. Jessica. Bunun ismi Jessica. Çınar Ata açacakmış. Allah'ım, Çınar Ata açtı. Çok güzel açtın oğlum. Hadi bakalım içinden ne çıkacak? Aa, arkadaşlar bundan maske çıktı. Bunlara bakalım hemen. Yine bir oyuncak çıktı arkadaşlar. Çınar Ata bizden daha güzel bakıyor. Oyun hamurlarımız var. Bu gerçekten büyükmüş bu arada. Minik minik bloklarımız da var. Ben bunu çok sevdim. Puzzle'larımız var. Hemen bunları kurup bakacağız. Ama ben bunu çok sevdim. Favorim bu. Sevdin mi oğlum? Sevmiş. Hemen bunları kuralım o zaman babası.
Bak oğlum, puzzle'ımız tamamlandı. Ne kadar şirin bir tavşan. Sanırım Paskalya bayramı içinde yumurtalarını boyuyor. Sepette renkli yumurtalar var. Burada da boyuyor. Tatlı mı bebeğim? Çınar Ata puzzle'ımızı beğendin mi oğlum? Beğenmiş be. Çok güzel değil mi? Tavşanımız çok tatlı. Hadi dolduralım bunları. Pıt pıt fıtı fıtı. Burada da bir puzzle'ımız var. Bunu da birlikte kuralım mı arkadaşlar? Hadi bunu da hep birlikte kuralım. Bu puzzle'ımız da bitti arkadaşlar. Bu da çok hoş bir puzzle. Çınar Ata, puzzle'ımızı beğendin mi oğlum? Bunu da beğenmiş. Buna da B dedi. Beğendin mi paşam? Bak iki tane puzzle'ımız oldu. Çınar Ata. Bak oğlum puzzle'larımıza. Bak beğendin mi? Çınar Ata. Puzzle'ımızı beğendin mi? Çınar Ata burada oyununu kurmuş. Harf çorbası yapıyor. Birazcık daha harf atalım mı içine? Havuç harfi atalım mesela. Patates harfi de atalım. Yapalım mı bebeğim? Hadi bize yumurta seç. Arkadaşlar Çınar Ata seçmiyorsa ben seçiyorum. Bunu seçtim. Bunu merak ettim. Birlikte buna da bakalım. Hemen makas devreye giriyor. Buradan açalım. Arkadaşlar bundan böyle bir iş makinesi çıktı mavi renkte. Bununla da güzel oyunlar kurarız Çınar Ata için. İki tane de oyun hamurumuz çıktı. Artık renk renk oyun hamurumuz var. Bir de yine Çınar Ata için bence harf çorbaları çıktı. Hadi bunları tenceresine atalım.
Akşama yemek yapmak zorunda kalmayacağız. Çınar Ata bizim için çok leziz yemekler hazırladı. Hadi bunu da katalım o zaman. Bım bım olmazmış içinde. Aferin oğlum. Harfler çok normal ama. Sen seçmek ister misin babası bu sefer? Bunu seçmiş. Çınar Ata babam bizim için bunu seçti. Arkadaşlar bunun paketi de değişik. Daha şekilli bir paketi var. Hemen makasımız devreye giriyor yine. Şuradan bir fırt. Aa, bundan ilginç bir şey çıktı. Aa, bu bizim çocukluğumuzun oyuncağı Beyblade. Çok severdim ben bunu çocukken. Yine bir iş makinesi 3 boyutlu. Şöyle çevirince de şu şekilde. Hemen bunu açalım. Tekrar çekelim. Ya bence Beyblade çok güzel bir oyuncak. Çok eğlenceli. Bunun ışıklıları da vardı bizim zamanımızda. Çok güzel oyunlar oynardık bununla. Eminim Çınar Ata da biraz büyüyünce bunu çok sevecek. Özellikle kendi yapmaya başladığında. Bir daha yapalım arkadaşlar. Ben bunu çok sevdim. Hadi bir kez daha çekelim. Çınar Ata müdahale etmeyelim bence. Elimizi acıtabilir oğlum. Çınar Ata'nın müdahalesine rağmen bence beklediğimden çok çok uzun döndü. Ben çok sevdim. Arkadaşlar son bir tane yumurtamız kalmış. Onu da Çınar Ata aldı zaten. Seçmiyoruz artık. Son bir tane kaldı. Açalım mı bir tane onu? Hadi sen çorbanı karıştırmaya devam et. Ben de bunu açayım. Bu da Ozmo, yine neşeli surat arkadaşlar. Hemen bakalım içinde ne varmış. Yapışkan kafalar serisi. Evet, bir neşeli surat yapışkan kafamız hazır. Arkadaşlar bütün yumurtalardan çıkan oyuncaklar bunlar. Bir de oyun hamurlarımız çıktı. Oyun hamurlarını şekillendirmek için de harfler ve rakamlar çıktı. Şurada şöyle pelerinli bir askerimiz, iş makinemiz, çöp tenceremiz, basınca kapağı açılıyor. Kaykayımız. Burada yine bir yaprak askerimiz çıktı.
Balon kafamız, anahtarlığımız, şurada gözlük, burada yapışan kafalar, Beyblade ve 2 adet puzzle'ımız çıktı. Ne yapıyoruz Çınar Ata şimdi? Çınar Ata ne yapıyor? Isıramazsın onu Çınar Ata. Çınar Ata'yla hoşça kalın diyoruz arkadaşlar.